Gel nereye gidiyorsun?
Abla arabayı yavaş sürsene.
Abla yavaş sür, kapıyı kapa bir de. Kapıyı bir daha kapasana.
Dur bir daha kapatıyorum.
Ulan
Aa tamam. Arkadaşlar sandalye otur olmuyor. Tamam onu denedim.
Fulya abla kapıyı kapat.
Çok yavaş gidiyorum.
Direkt otur 5 falan yapsana abi.
Ne?
Otur 5 falan yapsana direkt.
Oğlum işte o diğeriyle ne farkı var ki bunun?
Motelin önünde kimse yoksa bu arada kaza yapmayalım.
Biri sabit.
Tamam bakacağım şimdi. Motelin içinde birilerini görüyorum şu an. Orta bahçesi var ya.
Kaç kişi?
4-5 kişi gördüm. Motelin kalabalık kalabalık.
Emin misin?
Vuruyorum. Evet,
motelin içine çarpsana. Motelin içine çarpmak daha mantıklı olmaz mı abi?
Bence girişine falan
Ama
evet.
yapsın Ya.
Rotası biraz garip olmaz mı? Yani mantıklı
evet, motelin içine girmesin de girişinin orada.
ya, ben şuraya çarpıyorum bekle.
Sen bankaya çarp abla ya. Yardım edin falan de sonra biz kırarız. Sen şu an çarptın mı? Çarptın mı sen? Tamam biz şimdi kapıları zorlamaya başlayalım gelin. Fulya abla milleti çek buraya sen.
Tamam.
Yani yardım edin falan, burada kaldım. Bu acil bu gorillerin bırakılması şey yapılması lazım. Sakın kapıyı açmayın falan de. <laughs> Gigas bir siktir git, orası var mı? Bir daha yapsın.
Ben bir şey yapmadım ki lan.
Oğlum sen gırr demedin mi az önce?
Klap galiba, klap.
Yok oğlum ben de dedim Tuğkan abiydi o.
Aa ne?
Arka kapıyı açmayın.
İçeride ne var? Zombi mi var?
Ha, bu gorilleri buradan götürmem lazım.
Goril mi?
Ne?
Arabayı tamam bir saniye.
Tamam.
Şu an durum ne?
Sakın açmayın sakın.
Tamam, arabanın durumu ne şu an? Nasıl yaşandı bu?
Kaza yaptım.
Siz iyi misiniz? Önce onu söyleyin.
Evet.
Ben iyiyim ama arka kapıyı açmamamız lazım sakın.
Önce ne yapacağız? Saldıracağız mı, koşacağız mı?
Şey yapalım. Tamir edelim. Ne yapalım? Ay Yok.
Açılın, ben doktorum.
Polis çağıralım. Arabayı çektirtmemiz lazım.
Tamam.
Açılın, ben doktorum.
Ben doktorum diye bir sikelim mi?
Aynen bir kişi arasın.
Arkada beygir mi var?
Arkada bir şey
Önümde çıkanları yumruklayıp.
Goril var.
Goril mi?
Goriller var. Bunları götürmem lazım buradan.
Goril var, goril.
Ben gorillerin dilinden
Hayır, sakın sakın.
Sakın sakın.
Kardeşleri gelmiş.
Ne yapayım?
Arkadaşlar.
Şu an açma bence.
Tamam.
Oğlum bak polisler gelirse etrafı sarar ha.
Dur ben konuşacağım, çakılın.
Aç aç konuşacağım deyip dövük mü abi?
Hanımefendi ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Yani polisi mi arasak?
Arkada goril mi var?
Yani bilmiyorum ne yapacağız ama
Arkada goril mi var?
Aa, çıkarlarsa sıkıntı.
Goril sigara istiyormuş.
tutun. Kapıyı tutun, kapıyı tutun, çıkmasınlar.
Tık tık tutun tutun.
Ne oluyor oğlum, hasta mısınız? Gorile gücünüz yeter mi?
Buradan çıkarlarsa eğer anamızı sikerler.
Bak tutuyorsunuz biriniz açmaya çalışıyorum.
Girmem benim buraya
Tamam Tuğkan abi sen söyle, söylediğin zaman Fulya abla açsın.
Oğlum küfür Şimdi.
Sola doğru koşalım.
Sakin sakin. Hadi.
Şu polisi arayayım ben ya.
Aç aç çalışacağım.
Polisi arayayım.
Aç kapıyı, aç.
Açıyorum açıyorum açıyorum.
Gönderdim polise şey gönderdim.
Çıktılar mı?
Abi motorun üstüne doğru koşsana, motorun üstüne doğru.
Arabaları vurdu.
Kaç şimdi bak, şimdi bir yere böyle uzaklaşın gelin.
Tam motorun üstüne doğru kaçak gelin.
Tamam hadi. Motele doğru.
Motelin içine giren kim? İçine mi üstüne mi?
Biz üstüne çıkıyoruz.
Tukan abi arkadaş ediniyor şu an.
Lan bunlardan niye korkuyoruz?
Burada bir sürü insan var.
Oha oğlum burası full dolu.
Arkaya mı koştunuz siz?
Motelin üstü.
Üstü full o.
Nasıl üstü full ya?
Baya nasıl kaçtılar var ya. Pirana görmüş hamsi gibi.
Efendim ulaşabileceğim ben. Ulaşacağım bir yere bir saniye. Nereye ulaşacağım? Sen nereye
Amına kodumun gorili.
<laughs> Ya amına kodum goril deyip de saldırmazsın ya.
Bana niye vurdu bir?
Oğlum dur dur polisler geliyor. Bir yerde toplanıp kaçalım.
Abi bir yerde toplanalım.
Motelin orada
Coşkun ne yapıyorsun amına koyayım?
Hayır ne demek hareket etme.
Oğlum Devirelim mi?
Şey değil bu. Hayır değil oğlum bu.
Dövüşün dövüşün dövüşün.
Gel, gel, çık, çık, çık. Yok dövme dövme girme kavgaya girme.
Aa dur siz oradasınız.
Çık çık.
Oğlum orangutanla niye savaşırsın ama? Kaçın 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 gelin abi.
Ben bunu siktim şunu ya.
Gorilin gorille mücadelesi var.
Dön dön Tukan abi yardım edelim gelin.
Tamam dön dön dön. Oğlum gorille dövme kavga edilir mi?
Ananı sikeyim.
Oğlum seninle çiftleşeceğim kal.
Adam goril dövüyor ya.
Böyle çıkabilirim.
Çiftleşeceğim gelme.
Abi bu nedir ya?
Oğlum
Amına koyayım gorille
Abi gorille niye?
Oğlum dövün şuna. Heal basın dövün. Böyle şey mi olur amına koyayım?
Uf.
Oğlum gorillerle niye yumruk yumruğa dövüşüyorsunuz?
Oğlum biri bana attı ben Lan goril.
Bunu aldık araya, bunu aldık.
Biri de diyor ki bunlar.
Dur sakin ol. Hayır.
Amına koyayım seni mi?
Saldırmayalım. Kaçırıyorum. Kaçanlar var, onlara saldırmayalım.
Beni kucak.
Lan biri gördü ki.
Oğlum alın çiftleşin amına koyayım.
Hala geliyor.
Ah. Kaçırıyorum.
Saldıranlardan alacağım ben. Aha.
Ya dayı.
Goril kardeş bence bak buralara çok tenha.
Aldım getiriyorum, nereye gittiniz?
Arkada arkada.
Yardım et. Yardım et. Vallahi ben bir şey yapmadım. Hepsi Mahir'in suçu. Mahir dedi hepsine saldırın diye.
Tukan abi neredesin şimdi? Şu an kucağında kim var senin?
Vallahi ben de- Ben de. Ah ah evet. Evet. PD.
İsmin ne?
Ege?
Gel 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 gel. Arkamdaki kim?
Ege, sakin ol. Tamam.
Bu arkadan koşan.
Benim galiba benim tepinmekte yazdı bak o mu?
Ha. Evet, evet.
Tamam yardıma geldim.
Aa saldır. Saldır.
Bunu ben kendim söyledim. Tamam bırakın kalsın, bırakın kalsın o. Bırakın müdahale ediyor. Şu arkadakini ben bir sikip geliyorum. Ha. <laughs> Bu nerede o?
Bu arada gorillere saldıranlara bir ceza verilmeli bence.
Evet, bir ceza verilmeli. Bir ceza verilmeli. Güzel oldu.
Gorile niye yumruk atarsın ya?
Abi gorille yumruk atılır mı amına koyayım?
Adam gorille fight'e girdi gerçek hayatta.
Üzerinde, Üzerinde
Akciğerini söker amına koyayım.
Neyi kanıtla
tepindim hala diyor ki goril kardeş bana bir şey yapma diyor. Amına koyayım ölmüş. Tamam şimdi gelin böyle bir yere. Bak şu an şehre bu dedikodu yayıldı. Biz bir yere çökelim şimdi. Tamam mı?
Bak.
Koş koş abi tam buradan koş.
Yeşile doğru koşun.
Araba kovalıyordum.
Yeşile doğru koşun.
Yeşil ne abi?
Tamam şu an Tukan abi hangisi?
Yani ormana doğru.
Tukan abi bir atla bir.
Ben en öndeyim bak.
Ha, tamam.
Hah tamam Tukan abi takip edin.
Birinizi ağacın tepesine çıkaralım mı nokta?
Ormana doğru koşun bak.
Ben bu arada bilerek elime muşta verdim yani. Gerçekte goril bir koysa felç eder adamı.
Evet.
Bir şey söyleyeyim. Hilleyin ya, bir şey olmaz. Hilleyebilirsiniz.
Yo hile değil. Muştayı verdim vurduğum yattı.
Vurduğumuzun yapması lazım. Goriliz biz ya.
Aa geliyorlar. Drive'a yatıyor değil mi goriller amına koyayım?
Tamam, şurada bir çökelim.
Muşta versene bana tane 658.
Hoş diyor bana, köpek kovuyor sanki amına koydum. <laughs> Hoş diyor.
Ben bu arabayı götüreyim mi buradan?
Siz bence onu çekici diye falan alsınlar ya.
Polis gelmedi ki buraya.
O oturuş neydi lan?
Bak burada araba var, araba.
Ahmaçı oturuşu neydi?
Araba var araba. Gelin.
Bu çöme